Ebu Said el-Hudri'den radıyallahu anh rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Sizden önceki zamanlarda 99 kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bir gün bu adam yeryüzünün en bilgininin kim olduğunu soruşturdu. Ona bir rahibi gösterdiler. Adam rahibe giderek, "Bir adam var ki 99 kişiyi öldürmüş. Onun için tövbe imkanı var mıdır?" diye sordu. Rahip, "Hayır, onun için tövbe imkanı yoktur" diye cevap verince adam onu da öldürerek sayıyı 100'e tamamladı. Sonra yine yeryüzünde en büyük bilginin kim olduğunu soruşturdu. Onu alim bir kişiye yönlendirdiler. Onun yanına vararak, "Bir adam var ki 100 kişiyi öldürmüş. Onun için tövbe imkanı var mıdır?" diye sordu. O alim, "Elbette vardır. Onunla tövbesi arasına kim girebilir ki? Sen falan yere git. Orada Allah'a ibadet eden insanlar vardır. Sen de onlarla beraber Allah'a ibadet et. Sakın kendi memleketine geri dönme. Çünkü orası kötü bir yerdir," dedi. Adam denilen yere gitmek üzere yola çıktı. Tam yolu yarılamıştı ki ölüm onu yakaladı. Bunun üzerine rahmet melekleri ile azap melekleri onun hakkında tartışmaya başladı. Rahmet melekleri, "Adam tövbe edip kalben Allah Teala'ya yönelerek geldi," dediler. Azap melekleri ise, "O adam hayatında hiç iyilik yapmadı," dediler. Derken insan şekline girmiş bir melek çıka geldi. Melekler onu aralarında hakem tayin ettiler. Hakem olan melek, "İki yer arasındaki mesafeyi ölçün. Hangisine daha yakınsa oraya aittir," dedi. Melekler ölçtüler ve gitmek istediği yere daha yakın olduğunu gördüler. Bunun üzerine onu rahmet melekleri alıp götürdü.